Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tıraş köpüğünden slime yapma videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar. İlkten şöyle bir <clears throat> şeyimizi aldık. Sıvı yapıştırıcımızı açıp hepsini döküyoruz. Evet, şöyle yapalım. Şöyle hepsini dökelim. Şöyle bir dökeyim. Çok ses çıktı. Evet, slime'ımızı döktük. Şimdi arkadaşlar az bir şey karıştırıyoruz. Şöyle eskiden kullandığım şeyle karıştırıyorum. Biraz karıştıralım. Evet, karıştırdık. Şöyle bunu koyalım. Ve tıraş köpüğü sıkıyoruz. Evet, sıktık. Şimdi biraz karıştırıyoruz. Ben renk koymayacağım. Renk koymadan yapıyorum. Bembeyaz olmasını istiyorum. Bu şekilde 2 dakika karıştırıyoruz. 2, 1 dakika, 2 dakika karıştıralım. Ondan sonra da şöyle bir boraks suyu var. Kendim yaptığım, kendim hazırladığım boraks suyuyla katacağım. Şu an biraz katılaştı. Evet. Evet, biraz karıştırdık. Şimdi boraks suyumuzu katıyoruz. Şöyle bir boraks suyumuz var. Biraz katlıyoruz. Evet.
Evet, katılaşmaya başladı. Arkadaşlar kaşık filanla yapmayın. Çünkü bunda da illa bir kimyasal madde var olabilir. Sonra o kaşıkla biri yemek yediğinde zehirlenebilir. Bir de annenizden de izin almayı unutmayın. Bakın şu an slime oluşmaya başladı bile. Şu an bir iki dakika daha karıştıracağız. Sonra elle yoğurmaya başlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı iyi oluyor. Biraz daha az bir şey daha borak suyumuzdan katalım. Şu an. Daha biraz daha bir iki dakika daha karıştıralım. Bakın zaten slime oluşmaya başladı yani. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Şu an elimize de alabiliriz aslında da. Biraz elimize borak suyu sıkıp şu şekilde. Evet. Biraz yoğuralım. Evet. Şu an bayağı oldu diyebiliriz. İyice sıkmak lazım. Biraz daha borak suyu katalım da. Evet, şu an oluyor diyebiliriz. Elimize de şu an yapışmıyor bakın. Şu an elimize hiç yapışmıyor.
Şöyle yanına alalım. Bakın hiç yapışmıyor. Şöyle ellerimizdekini alalım. Biraz elimize boraks suyu sıkıp biraz şey yapsak gider. Bakın hiç yapışmıyor. Evet. Olay bu. Bakın istediğim kadar bastırıyorum ama hiç yapışmıyor. Evet, şimdi oynamaya geçebiliriz. Bildiğin açılıyor ya. Evet. Slime'ımız hazır arkadaşlar. Bakın. Hiç kopmuyor. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Şimdi sesini duyun bakayım. Evet. Zaten sesini duyduğum. Bakın. Yapışmıyor. Bir de bu slime böyle bırakınca biraz kendi kendine böyle aşağı iniyor, eriyor. Evet, gördüğünüz gibi bembeyaz bir slime oldu. Çok kolay bir slime. 5-6 dakikada zaten yapılacak bir slime.
Ha, bazı slime'lar var. Şöyle. Dolapta bir gün beklet, iki gün beklet. Hiç onları sevmiyorum. Bekletmeyi sevmiyorum ya. Adamları değil de bekletmeyi sevmiyorum. Beklemek istemiyorum. Direkt olsun yeter bana. Gördüğünüz gibi. Böyle bir slime oldu. Başka videolarımız gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.